Evet. Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edelim maçla ilgili. Sonrasında sorulara geçebiliriz.
Yeah. <clears throat> Oh, happy with 3 points. First half, I thought we were good in possession, good in pressing, created chances, but we didn't score enough goals. And second half, Kayseri were giving us a lot of problems. They were better on the ball. We didn't have the same high intensity on the press, and it made it difficult for us. So it was not the most beautiful performance in the second half, but I was very pleased with the togetherness, with the fighting, with the spirit, never give up, and especially defending, with Emirhan, Felix, Jonas, Arthur, and Mert in goal, top leader. So we show character when we don't play the best of performances, and that's very good for a coach to see that the team still has the right attitude and to fight for the 3 points and fight for each other. And a good goal by Joao, by the way. Very good, very good goal.
Mutluyum 3 puandan dolayı gerçekten. Birinci yarı aslında iyi oynadık. Önde iyi bastık, fırsatlar yakaladık. Topa sahip olduk rakibimize göre daha çok. Ve <clears throat> yeteri kadar gol bulamadık diyebilirim. Golü bulduk ama daha fazla atabilirdik. İkinci yarı ise Kayserispor bize çok sıkıntı yarattı. Topa daha çok sahip oldular. Bizim de baskı şiddetimiz düştü ikinci yarıda. Ve durumu biraz kendi adımıza zorlaştırdık. Aslında çok güzel oynanmayan bir oyun oldu bizim açımızdan ikinci yarı. Ama şu durum çok iyiydi. Takımda herkes çok iyi bir ruh gösterdi. Savaştı tüm oyuncularım. Karakter sergilediler ve asla pes etmediler. Defansif olarak tebrik etmek istiyorum defans oyuncularımızı. Emirhan'ı, Felix'i, Arthur'u, Jonas'ı ve Mert'i, iyi bir lider kendisi. Ve iyi bir şekilde karakter koyduk aslında çok iyi oynamadığımız bir maçta. Hoca olarak da aslında bunu görmek bence çok güzel. Tutkulu bir takım gördüm sahada bugün. Savaşan bir takım gördüm. Birbirleri için savaşan bir oyuncu grubu gördüm. Ve ayrıca João Mario'nun golü de gerçekten çok güzeldi. Onu da tebrik ediyorum.
Ergin Bey, size başlayalım.
Ergin Aslan. Tebrikler hocam. 5 maç arka arkaya kazandı. İyi bir seri yakaladı Beşiktaş bu manada. Yalnız iki maçtır bir şey dikkatimi çekiyor. Trabzonspor maçının son 10-15 dakikasında da öyleydi. Bir stoper hamlesi yapıyor hoca. Bu biraz daha riske dönüşüyor skor bir farktayken. Ve ikinci yarılarda bu manada ilk yarı başlangıcın ötesinde bir görüntü oluyor. Bu biraz kondisyonla mı ilgili? Yani fizik çalışmalar şu anda ne düzeyde? İdeal seviyeye aşağı yukarı hoca ne zaman da oluşur diye görüyor.
So what do you think our ideal level in terms of this
Teşekkürler.
Yeah. No, it's our third game in one week. I think it's been well documented that before that the fitness needs to improve and we need to work on the fitness. We need to work on the fitness, we need to work on the tactics, we need to work on... But today we don't need to work on the mentality because the mentality was fantastic. I put an extra central defender because we didn't manage to put enough pressure on the ball, so we had to have more players in the box to defend in the last 5 minutes. Of course, you don't really like to do this, but if we cannot get the high press, then we need to at least defend the box well.
Neredeyse bir haftada 3 maç oynadık. Bu anlamda da biraz tabii ki yorgunluk var. Takımın fiziksel kapasitesinin gelişmesi gerektiğini önceden de zaten biliyorduk. Fiziksel kapasitemizi geliştirmek zorundayız. Taktikle ilgili değişimler ve gelişimler yapmak zorundayız. Farklı şeyleri değiştirebiliriz. Ama bugün mentalitemizi geliştirme ihtiyacımız yoktu. Çünkü gerçekten sahada çok iyi bir savaşma ruhu ortaya koydu oyuncularımız. Üçüncü dediğiniz gibi stoper oyunu alma konusunda da tabii ki bir hoca olarak bunu ben de sevmiyorum. Ama yeteri şiddette, doğru şiddette baskı yapamadığınız zaman bir anlamda maçın son dakikalarında da kendi ceza sahanızı savunmanız gerekiyor. Bu anlamda da ben önde baskı tabii ki yapsak daha iyi olurdu ama bu durumu görünce 3. stoperi alıp ceza sahamızı daha çok savunmayı tercih ettim.
NTV Gürkan Ak. Beşiktaş ciddi bir yükseliş içerisine girdi özellikle sonuç bazlı olarak. Şimdi iki yol var. Gerçekçi hedef Avrupa kupalarına katılmak olacaktır mutlaka ama tabii ki bütün maçları kazanmak isteyecektir ama 3 maç kazandığında Türkiye Kupası'nda hem Avrupa kupalarına katılım hakkı hem de bir kupayla sezonu tamamlama şansı var Beşiktaş'ın. Bunu bir öncelik olarak görüyor mu takım için yoksa ligle aynı seviyede mi düşünüyor?
You know, we of course we have an ambition to play in Europe next year, and if we keep on getting points in the league, that's the, call it the more not safe way. How do I say this? You know, you can control more. In a cup, anything can happen. Quarterfinal, semi-final, finals, anything can happen, and you cannot rely on winning the cup. Of course, to win a trophy is big for a club like this. And we aim to go far in the cup, but we have to concentrate in the league. We have to focus next game, next game, next game. And today, clean sheet, not conceding a goal is a big, big positive. Because we know we have quality players that can produce goals, chances in a split second.
Kupa evet gerçekten büyük hedeflerimizden biri. Ligde de puan almak çok önemli. Tam olarak nasıl ifade edeyim, güvenli kelimesi belki tam olabilir. Ya da kontrol bizde ligde. Puan kaybettiğimiz zaman, puan kazandığımız zaman ligde Avrupa kupalarına gitme hedefimiz bir anlamda daha bizim kontrolümüzde oluyor. Fakat kupa bazen belirsizliklere sebep olan bir durum. Biliyorsunuz 3 yarı final var, final var. Herhangi bir şeyin olabileceği bir turnuva Türkiye Kupası. O anlamda lige göre biraz daha garanti değil diyebilirim. Büyük bir hedefimiz Avrupa, az önce de söylediğim gibi. Lige de odaklanmak zorundayız. Hep bir sonraki maça, hep bir sonraki maça. Lig bizim için odak noktamızı asla kaybetmemiz gereken bir mücadele alanı. Bugün çok önemliydi, gol yemedik. Çok pozitif bir durum bu. Çünkü bizim kalitemiz var, kaliteli oyuncularımız var. Her zaman fırsat yaratacak. Hatta saniyede, salisede fırsat yaratacak yeteneklerimiz var. O yüzden pozisyon bulabilen bir takımız. Gol yemememiz bu anlamda çok iyiydi.
I will try to keep the answers shorter, sorry. <laughs>
Cevaplarımı biraz daha kısa tutmaya çalışacağım.
Furkan Bey, size devam edelim.
Furkan Yıldız, A Spor, tebrik ediyorum öncelikle. Takımda 14 yabancı futbolcu var. Fakat maç kadrosuna 12 yabancı futbolcuyu yazabiliyoruz kuraldan dolayı. Bugün Gabriel Paulista ve Elan Ricardo maç kadrosunun dışında kaldılar. İkisinin de ufak sorunları olduğunu hoca da belirtmişti. Fakat sakat isimler yavaş yavaş takıma dönmeye başladı. Bu noktada elbette bu belki tatlı bir problem ama ilerleyen haftalarda buradaki denklemi, dengeyi hoca nasıl sağlamayı düşünüyor? Tüm isimlerin sağlıklı olduğu bir senaryoda 12 yabancı tercihindeki dengeyi nasıl sağlayacak? Teşekkür ediyorum.
Well, that's the rules, so sometimes I have to make decisions. Today I was thinking, because Gabriel has been training with us for a little time, he's been injured for a long time. We hope, he will be ready for the next game. Maybe for half an hour, maybe 45 minutes. So now he will be important for us, experience, leader, top professional. So he will help. Elan is just at the start of his career. So today it was, I decided to have Kenny, Muçi and Amir, the extra foreigners on the bench, because there were 9 foreigners starting the game. So sometimes the players just have to accept it. And I will give chances to everyone. And Gabriel and Elan, they accepted it, and they asked to train instead. So they trained hard today. And now we have 8 days to prepare for the next one.
Kurallar böyle. Ben de karar almak zorundayım. <clears throat> Ve biliyorsunuz Gabi uzun süre sakattı. Gabriel Paulista ve kısa süreden beri takımla idmanlara çıkıyor. Ve bir dahaki maçta hazır olacağını düşünüyorum. 45 dakika, belki yarım saat, 30 dakika tarzı hazır olacağını düşünüyorum. Gabriel zaten biliyorsunuz çok önemli bir oyuncu bizim için. Defans hattında genel olarak da tecrübeli lider ve büyük iyi bir profesyonel Gabriel. Elan ise daha kariyerin başlangıcında bir oyuncu ve buraya yeni geldi.
Bugün 9 yabancı sahadaydı. 12 yabancı biliyorsunuz. Ben tercihimi Kenny, Muçi ve Amir'den yana kullandım. Oyuncular kabul etmeli bu kararları. Çünkü vermek zorunda olduğumuz kararlar bunlar. <clears throat> Ve oyuncularım da dediğim gibi ikisi de kabul etti. Ve bugün gerçekten hem Gabriel hem Elan kadroda olmadıklarını <clears throat> öğrenince çok iyi bir, çok sert bir idman yaptılar bugün tesiste. Ve bu şekilde.
Buyurun.
Maçkolik Enes Güntekin. Beşiktaş set oyununda çoğunlukla 3-2-5 dizilimiyle sahaya yerleşiyor.
Mainly we are playing 3-5-2 inside the
Bu yapıda stoper hattını üçlerken Svensson'u kullanıyorsunuz.
Follow Svensson to center.
Dolayısıyla onun hücuma direkt katkısı sınırlı kalıyor ve yük büyük ölçüde Masuaku'ya kalıyor.
And Masuaku offensively are getting the load.
Rakipleriniz açısından bir noktadan sonra bu oyunun tahmin edilebilir ve önlenebilir hale geleceğini öngörüyor musunuz, düşünüyor musunuz?
I think the opponents can see it, they can predict how we play because it's our system. So we are doing single thing and they can take precautions for this.
Yeah. Of course, it's football is a game of tactics, and you create a problem and you try to solve a problem. And we have different ways of attacking depending on how they defend. So if teams go one way, we attack one way. And if teams go another way, we attack a little bit different. Not big differences, but some tactical tweaks will happen in the games when, depending on how they defend against us. Arthur, of course, has provided a lot of assists for us today in this season. Jonas can also attack, so he can be 2-2-6 if you want. So till we will prepare and we can change if teams do one way and or the other.
Futbol bir taktik oyunu biliyorsunuz ve futbolda sorun yaratılıp sorunlar çözülür. Böyle bir oyun. Ve bizim farklı hücum varyasyonlarımız var. Rakibe göre değişebilen, rakip bir durumu, defansı, savunmayı bir şekilde yaparken biz de ona göre hücum ediyoruz. Rakip bunu değiştiriyorsa, farklı bir şekilde savunuyorsa bize karşı, savunma yapıyorsa ona göre değişiklikler yapıyoruz. Tabii bunlar böyle çok radikal, çok büyük değişiklikler ama küçük taktiksel nüanslar diyebiliriz bunlara. Evet, <clears throat> Arthur konusunda da Arthur bu sene çok fazla asist yaptı. Çok yardım oldu takıma. Jonas da keza hücumda iyi olabilecek bir oyuncu. Yeri gelir duruma göre 2-2-6 bile oynayabiliriz maçın durumuna göre. Dediğim gibi biz rakibimizin yaptığı savunmaya göre hücum varyasyonlarımızı taktiksel olarak çeşitlendiriyoruz.
And it's also the responsibility of the players and duty to win their duels. One against one, attacking, defending. Sometimes it's not tactics, sometimes it's performance. Sometimes your player has a very good day and he can win the game. So, that's also part of football. It's not just moving players in the direction.
Ve tabii şu da önemli, birebirlerde, ikili mücadelelerde oyuncularımızın hem defansif hem hücumsal anlamda etkili olması lazım. Bir oyuncu bazen gerçekten çok iyi oynar, inanılmaz performans gösterir ve bu maç kazandırabilir. Futbol bildiğiniz gibi tabiri caizse langırt gibi sabit oynanan bir oyun değil. Oyuncularımızın da bazı durumlarda da sorumluluk ve kendi sorumluluk almaları gerekiyor.
Buyurun.
Efecan Öztaş, KRT. Hocam, göreve geldiğiniz 21. haftadan bu yana Süper Lig'de rakiplerinin maç başına en düşük beklenen gol değerini tutan takım değerinde Beşiktaş.
Bir daha alabilir miyim soruyu? Kusura bakmayın.
Yavaş alabilirsek soruyu.
Süper Lig'de rakiplerini maç başına en düşük gol değerinde tutan takım 21. haftadan beri, hocanın geldiği dönemden beri. Bunun üzerinde ekstra bir çalışma yapıyorlar mı? Çünkü Beşiktaş'ın kırılgan bir yapısı vardı gol yedikten sonra. Beşiktaş'ın gol yemediğini öngörüyoruz şu anda. Ekstra takım savunmasına bir çalışma yapıyor mu?
Yeah. Well, that's a testament to the team togetherness, team shape, of course. We have that. We have conceded 23 goals, same as Gala and Fener and Samsun. So that's one part of football. You have to defend. We need to score more goals. XG, I don't. If I get a chance and you get a chance, so we get the same. We get the ball on the same spot. XG will be the maybe 0.2 for me, 0.2 for you. I will score, you will not score. So XG is also quality of the players. You know, I don't agree with all this XG. So give me a chance and I will score. That's the difference.
Tabii bu takımın birlikteliğiyle, beraber oynamasıyla, nasıl sahaya nasıl yayıldığıyla alakalı defansif olarak başarımız. 23 gol yedik. Fenerbahçe, Galatasaray ve Samsunspor'la aynı golü yedik. Az gol yedik aslında. Defans tabii ki önemli, atak gibi. Ama bu gol beklentisi istatistiğiyle ilgili ben aynı fikirlerde değilim. Şimdi sizinle biz aynı noktadan, kale önünde herhangi bir noktadan topa vurma şansına sahip olsak, istatistiksel olarak, rakamsal olarak 0.2, 0.2 oluruz. Çünkü bunlar biliyorsunuz rakamlar. Ama ben o golü atarım. <laughs> Siz oradan atamazsınız golü. Ve bu anlamda ben bu istatistiksel, bu gol beklentisi tarzı istatistiklere çok katılmıyorum.
Or maybe I picked the wrong one. Maybe you would score. I don't know.
Belki hata yaptım.
<laughs> I don't know.
Belki siz atarsınız, ben atamam. Bilemiyorum.
But I would, and maybe you as well.
Ama sen de atarsın belki. Ben atabilirim ama siz de atabilirsiniz.
Sizden alalım. Tuğba Hanım, son soru sizinle bitirelim.
Mehmet Ali Opukoğlu, Beyaz TV. Öncelikle tebrikler hocam. Artık bence lige alışma sürecini atlattınız, alıştınız diyebilirim. En azından maçlarda gördüğüm kadarıyla. Süper Lig'in Avrupa Liglerine kıyasla sizi en çok şaşırtan özelliği neydi? Hani şu özelliğini anlayınca çok şaşırdınız mı? Öyle bir özelliği var mı? Teşekkür ederim.
No, in football, nothing surprises me. We play against teams with good coaches, with good tactical knowledge, good players. Most teams have players that we have to prepare really well for. Strikers, every game we have played, we look at the strikers, look at the wingers, a lot of crosses in the box. I enjoy it. I love the Turkish football. I've only been here 6 weeks, but the teams play attacking football. They like to go forward fast. Many teams like the quick counter-attacks, and that's a challenge that we have to not give them the chance. But so far, all the teams have created problems for us. But I enjoy it very much.
Futbolda hiçbir şey bence şaşırtıcı ya da sürpriz değil. Ligde çok iyi hocalar var, çok iyi teknik direktörler, çok iyi taktiksel anlamda, mental anlamda çok iyi takımlar var, oyuncular var. Ve çok iyi hazırlanmamız gerekiyor rakiplere karşı. Özellikle çok iyi forvet oyuncuları, 9 numaraları var çoğu takımın. Kanat oyuncuları var, çok fazla orta açılan bir lig. Ben ligi seviyorum, keyif alıyorum ben Süper Lig'den. 6 hafta oldu. Dediğim gibi takımlar da ofansif oynamayı seviyorlar Süper Lig'de. Öne hızlı hücumlarla, bazen de çok hızlı kontra ataklarla oynamaya çalışan takımlar. Biz bu fırsatları vermemek zorundayız tabii. Vermemeliyiz rakiplerimize. <clears throat> Ve her zaman Süper Lig'de rakiplere karşı hazır olmak zorundayız sürekli. Ve bu ligdeki şu durum, bu ligin bu futbolu benim şu an çok hoşuma gidiyor.
Çok fazla soru isteği var. Teşekkür ederiz ama süremizi aşıyoruz. Son soru sizinle bitirelim.
Tuğba Hacı Bayramoğlu, Eagle Media. Perşembe günü Türkiye Kupası'nda kurallar çekilecek. Beşiktaş ligde Galatasaray'la karşılaşacak. 3 gün sonra tekrardan Galatasaray'la karşılaşma ihtimali var. Bu 3 gün arayla iki de aynı takımla derbi maçı burada oynamaya hazır mı?
<laughs> Let's see what the draw is. We are at home, and I'm looking forward to every game at home here. It's a fantastic stadium, fantastic crowd. We have the best supporters. Thank you.
Bakalım kura nasıl olacak?
Okay?
Kendi sahamızda oynayacağız. Kendi sahamızda oynamayı seviyorum. İnanılmaz bir atmosferimiz var burada. Harika. Hatta en iyi taraftara sahibiz. O yüzden kendi evimizde oynayacağımızı biliyorum. Bakalım sonra kura nasıl olacak.
Peki.
This place is special.
Burası özel bir yer.
Teşekkürler.
Hocanın mı?